Planlı yaşam. Uyandığınız andan gece yatana kadar yaptıklarınızı kısaca anlatınız. Gününü verimli olacak şekilde planlayan İsmail arkadaşımız bize bir gününü nasıl geçirdiğini anlatıyor. Görselleri inceleyiniz. Evet çocuklar, İsmail arkadaşımızın bir gün boyunca uyandığın andan yatana kadar olan süre arasında neler yaptığını bir göz atalım. Sabah yedi otuzda kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkayıp saçlarımı tarıyorum. Ailemle kahvaltı ediyoruz. Dişlerimi fırçalayıp okul kıyafetlerimi giyiyorum. Ders başlamadan önce okulumda oluyorum. Saat dokuzda derse başlıyoruz. Okul arkadaşlarımla öğle yemeğini yiyorum. Öğleden sonra saat iki otuzda okuldan ayrılıyorum. Eve gelip dinleniyorum. Sonra arkadaşlarımla bahçede biraz oyun oynuyorum. Oyundan sonra okulda öğrendiklerimi tekrar ediyorum. Ailemle akşam yemeğimizi yiyoruz. Ailemle gün içinde yaşadıklarımızı paylaşıyoruz. Yarım saat televizyon izliyorum. Bir sonraki okul gününe hazırlık yapıyorum. Pijamalarımı giyip dişlerimi fırçalıyorum. Akşam saat dokuz otuzda yatağıma yatıyorum. <clears throat> Siz de bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi anlatın çocuklar. <clears throat> İsmail arkadaşımızın uyandığından yatana kadar geçirdiği süreyi öğrendik. Siz de bir gününüzü nasıl geçirdiğinizi anlatabilirsiniz. Günümüzü verimli kullanmak için planlı ve programlı olmak çok önemlidir. Böylelikle derslerimize, ailemize, eğlenmeye, beslenmeye ve dinlenmeye yeterince vakit ayırabiliriz. Ben bunun için anne ve babamla birlikte bir günlük plan hazırladım. İnceleyiniz. Evet çocuklar, arkadaşımızın hazırladığı planı bir inceleyelim bakalım. Bir günümüzü verimli geçirmek için plan yapmak çok önemli çocuklar. Böylece ders çalışmaya, oyun oynamaya, dinlenmeye, ailemizle vakit geçirmeye zaman ayırabiliriz. Diğer türlü plansız yaşarsak Yapamadığımız faaliyetleri, yapamadığımız etkinlikleri gün içerisinde hangi zaman aralıklarında yapacağımızı bilemeyiz. Ama bunu önceden planlarsak istediğimiz her şeyi yapmış oluruz. Bu arkadaşımız yedi otuz sekiz otuz arası sabah kalkış, kişisel bakım, kahvaltı olarak belirlemiş. sekiz otuz dokuz arası okula gidiş, dokuz ile on iki arası ders saati, on iki ile bir arası öğle yemeği, bir ile üç arası ders saati, üç ile dört arası eve varış, dinlenme. dört ile beş arası oyun, beş ile altı arası günlük derslerin tekrarı, altı ile yedi arası akşam yemeği, yedi ile sekiz otuz arası aile ile vakit geçirme, sekiz otuz dokuz arası bir sonraki güne hazırlık, dokuz ile dokuz otuz arası pijamaları giyme, kişisel bakım, yatağa yatış. Evet, bu arkadaşımız bir günlük planını yapmış arkadaşlar. Siz de aşağıdaki tabloya bir gününüzü, planınızı, okul saatlerinizi dikkate alarak yazınız. Planınızı yaparken büyüklerimizden de yardım alabiliriz çocuklar. Bu kutuya saat aralıklarını, bu kutuya da yaptıklarımızı yazalım.